Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde arkadaşlar yapacağımız şey okula okul malzemeleri yapacağız. Gerçekten çok güzel bir okul olacak ve ben de öğretmeni olacağım arkadaşlar. Balon kafaya gerçekten güzel şeyler öğretmeyi düşünüyorum. Ama bir şeyi öğretemedim arkadaşlar ya. Bedavaya like atıldığını. Yani lütfen like atmayı kesinlikle unutmayın. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz 10 elmas geliyor arkadaşlar bize. Her 5000 like geldi mi? Noob baksana ya, gelmedi, ne kadar oldu hala yok diyor. Baksanız arkadaşlar bunlar da beni bekliyor. Hemen arkadaşlar bir dakika. Ben de sizi bekliyorum. Bir like atın ya. Bir şeyler yapın. Bakın o kadar malzeme falan aldım arkadaşlar ya. Ya vallahi var ya, Süleyman abi de bu malzemeleri almak için o kadar çok dilendim ki. İnanılmaz fazla. Yakıt yakıyor ya araba. Hava yakmıyor diyor. Baksanıza ya. Neyse arkadaşlar hemen gidelim yanlarına doğru. Bakalım nerede bekliyorlar arkadaşlar. Aha. Şimdi bana bakın. Sakin olun. Sakin olun dostum. Sakin olun. Drift atmaya gerek yok. Aha. Elmas geldi arkadaşlar. Teşekkür ederim like attığınız için. Ya balon kafa. Yakıt yakmasını istemiyorsan arabanın üstünden in ya. Niye arabanın üstündesin? Neredesin ya sen? Sana ne ya? Eşyaları almaya gittim. Aa ağlama ya. Param var, biniyorum. Şuna bak diyor. Tamam hadi gelin gelin. Eşyaları yapıyoruz. Bak bak Süleyman abi size de haber vermiş zaten. Niye haber verdiyse. Şimdi buraya bir tane kara tahta yapacağız arkadaşlar. Gel gel artık, hadi hadi yapacağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz böyle eşyalar var. Çok değişik, enteresan. Allah! Ulan okula arabayla mı girilir ya? Bir dur yerinde bak şimdi yapacağım şeylere. Bak onu dışarı alabilir misiniz lütfen? Frenlerini sık ya şunun. Tamam tamam hadi canımı sıkma hadi. Hadi <laughs> bakalım. <laughs> Arkadaşlar giderken de bir tane şaplattım ensesine. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Lan ne yapıyorsun sen? Sakin ol bir, sakin ol. Sakin ol. Şimdi derse başlamayacağız. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey bazı şeyler var. Onları size göstereyim. Sanırsam böyleydi ama tam olarak bilmiyorum. Böyle miydi? Nasıldı ya? Şöyleydi. Heh tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bakın. Bakın ne yapacağız? Bak bak bak. Gördün mü? Ya nasıl? Süleyman'dan öğrendim. Birazcık zor öğretti ama öğretmeyi de bilmiyor yani arkadaşlar. Ben de buradan craftlayabilirmişim zaten. Dur bakalım. Aa, oradan craftlayabilirmişim. Aynen 2, 3, 4, 5, 6. Tam birazcık daha aldım. Ne eksildi bilmiyorum. Şöyle şuralara bırakalım arkadaşlar. Birkaç tane daha. Bir tane de öğretmen masasına bırakırız. Sonrasında kara tahta yapacaktık. Kara tahta için neye gerek vardı ya? Bir şeyler lazımdı da. Onu da yapacağız. Onu da yapacağız. Kara tahta ne? İşte yazı yazılan var ya, onu yapacağız da. Bir tane hesap makinesi yapabiliriz veyahut da ayrıyetten arkadaşlar başka başka şeyler yapabiliriz. Yapacağımız bayağı fazla şey var arkadaşlar. Şimdi ben 1, 2, 3 tane hesap makinesi vereyim. Bak Noob ustasından öğren diyor. Baksanız arkadaşlar ya. Alın alın şunları alın. Belediyeden bunlar. Bakın hesap makinesi buradan hesaplama falan. Oğlum yerinde dursan tavşan mısın sen ya? Allah Allah, al bunu da hesap makinesi. Bak sonrasında vermedin diye ağlama. Tamam bunu da yaptık. İşte ondan hesap yapacaksın. Senin birazcık matematiğin zayıf biliyorsun. Bugün halledeceğiz onları. Evet senin o. Evet evet. Tuşlu muşlu bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar burada bayağı fazla eşya var. Ne yapılacağını unuttum ya. Kitap yapacaktık bak bunlara. Sanki şöyle bir şey mi yapıyorduk? Gerçekten senin ya. Gerçekten senin ya. İstediğin gibi kullan işte. Bak kırma sakın. Tamam mı? Sakin olun. Geçin yerinize. Bakın okulu güzelleştireceğiz. Bak sen gördün mü ne? Efendi balon kafa hesap makinesi verdi diyor. <laughs> Ya Allah Allah. Sadece bir tane hesap makinesi verdim ya. Artık sen benim könemsin aldığına göre. Aha. Ulan bir de aracına binmiş çalıştırıyor balon kafa. Görüyor musun? Görüyor musun?
Öldü lan.
Ya izinsiz binerse ölür. Allah Allah, arabasına binmiş köylüye bak. Çalabilirdi de arkadaşlar. O ne yapacaksın sen? Bir şeyler yapacağım ama ne yapacağımı unuttum ya. Şöyle bunu da buraya bırakıyoruz. Yok öyle değil. Ya dur dur, ne? Ya sen yapamazsın, nasıl yapacaksın ya? Bilmiyorsun sen. Ben yaparım ya, ver. Yok yok, oturun siz, oturun siz. Bakın şimdi kara tahta nasıl yapılır göstereceğim. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Beceriksiz sensin, beceriksiz ya. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz noob'lara karşı bir savaştır. Hemen halledeceğiz. Bunun nasıl yapıldığını gerçekten unuttum ya. Hadi bunu yap kolaysa. Yaparım. Aha dur bekle, yapıyorum. Bekle. Sen bunu çoktan istedin. Al. Ne oldu? Ne oldu? Aynısını yapıyor. He. Bak. He. He. Aynısını yaparım. Hadi işim gücüm var. Dur bak. İşimden gücümden almayın beni. Sanırsam şöyleydi bak. Bunu nasıl yapıyordum ben? Unuttum sizin yüzünüzden. Aa buldum lan. Buldum buldum bak yaptım. Yaptım bak. Bak kara tahtaya bak, kara tahtaya. Ta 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 ta. Ta ta ta. Ne oldu? Şaşırdın değil mi? Küçücük mü? Tamam bekle, bunun yazılar. Lan şey yaptım bak, şey burada. He. Bunu al. Bunu da ver bana. Bak şimdi ne yapacağım. Bak ver onu. Kara tahtayı ver. Kara tahtayı ver. Daha yeni yaptım. Daha yeni yaptım. Arabanı alırım. Arabana vurdum. Arabana vurdum bir. Arabana vurdum iki. Arabana vuruyorum. Vuruyorum arabana. Tamam ver. Arabanı çaldı. Arabanı çaldı. Yukarı doğru niye bırakıyorsun sen onu ya? Şimdi arkadaşlar bunu renklendirebiliyoruz. Nasıl mı? Bakın. Böyle görmüş olduğunuz gibi balon kafaya matematik sorusu falan soruyor. Gelin bakalım. Gelin matematik dersi. 2 artı 2 balık yapıyormuş değil mi? Doğru mu bu? Nasıl lan doğru değil ya? Oha harika ya. Evet evet harika değil mi? Mesela bak daha da değişik şeyler var. Ben size bunları öğreteceğim şimdi ama öncelikle birazcık oturun yerinizde. Birkaç tane daha bilimsel şeyler yapacağız. Mesela balon kafa. 5 artı 3 kaç yapar? Yerine. Aferin, doğru cevap. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Böyle zeka olamaz ya. Ters maske seni çağırdı. Git bak bakayım. Hı, tamam işte bak bu kadar zeka işte arkadaşlar. Ben söylüyorum ters maske seni çağırdı <laughs> diye. Baksanıza ya. <laughs> Baksanıza nen var ters maske diye gitti. Baksanıza evimde konuşuyor ya. Neyse şimdi bunun daha da değişik şeylerini yapacağız. Baya fazla şey özelliği var. Mesela arkadaşlar bundan bir tane daha yapalım. Nasıl yapmıştık ya? Anam nasıl yaptığımı unuttum ya daha demin. Hı, sanki böyleydi, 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 böyleydi. Heh, tamam bir tane yaptınız ya. Bunu arkadaşlar. Bak niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Dur dur dur. Dur lan dur, niye vurdun? Allah Allah şuna bak. Şimdi bunu renkli şeylere çevirebiliyoruz. Bakın. Hani beni çağırmıştın? Ya ben seni çağırmadım ki ya. Ben seni çağırmadım. Dur dur. Konuşuyorsun orada yalancı diyor. Ya baksanıza espriden falan da anlamıyor ya. Şimdi bunu böyle bıraktığımızda aha bakın yaptım. Bakın balon kafa gelin. Oturmayacağım, haynazlık yapacağım diyor. Al bak nasıl? Birazcık bilim. Gördünüz mü? Bakın burada DNA'larımız var. Şimdi bakın burada havuç DNA'n var, gördün mü? Patates var. Evet. Buradaki pancara benziyor zaten. ADN. Ne demek bu? ADN ne demek? Sünük var senin DNA'n diyor. Bu da senin DNA'n olabilir. Dayak. Gel gel, öğretmene karşı nasıl davranıyorsun lan? Oğlum sen. Aa vurulmuyor. Hile mi açtın lan sen? Geç lan yerine otur. Vallahi bak baksanız arkadaşlar sinek gibi duvardan duvara atlıyor ya. Bu tablolardan daha da fazla var arkadaşlar. Hepsini göstereceğim de. Birkaç tane daha eşya yapalım. Kumpaslardan çok güzel bir mikroskop yapıyoruz arkadaşlar. Süleyman'ı söyleyeceğim, beni de öğretmen yapsın diyor. Aa, bunun öğretmen olmasını biliyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz değişik ya. Saçma sapan şeyler öğretiyor. Gerçekleşiyor. Gerçekten de yani yanlış söylediği şey doğru oluyor. Ben onu tam çözemiyorum ama. Vallahi enteresan ya. Çalışacağım, öğretmen olacağım. Tamam lan çalış lan, öğretmen ol lan. Hadi lan. Olamazsın sen var ya, olamazsın. Sen var ya bir baltaya sap olamazsın ya. Ha, şu baltanın sapı olamazsın ya. Evladım otur yerine.
Otur yerine. Tamam bende değil, bende değil, sende. Dalga geçme ya diyor. Tamam tamam dalga geçmiyorum. Şimdi bekleyin, birkaç tane de eşya yapacağım. Mikroskop falan yapabiliyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane mikroskop yaptık. Tamam. Arkadaşlar olabildiğince hepsini yaptım da. Ne oldu ya? Buldum seni diyor. Ya tamam işimiz gücümüz var ya. Hadi ya şu video bitene kadar var ya. 2 dakikada yapacağım şeyi yarım saat milyon dakikada yaptırdım var ya balon kafa. Gerçekten zaman canavarı ya. Şimdi bu görmüş olduğunuz ilk yardım kitlerini de şuraya. O ne ya? Ne gerek var? Bir şey olmaz ya. Fazladan kalsın işte. Bir tane de buraya bırakalım. Bak balon kafa bak bak her masaya da bak ya. Öyle şey olabilir mi ya? Bak bak gördün mü? Bak. Ya. Ya mikroskop mikroskop. Sen nereden anlarsın? Ben elime bakacağım diyor. Tamam. Nenganip ya? Elin sen kesin çık elimden ters maske. Elimde hareket eden birisi var. Ya o şey ya mikroskobik canlılar. Sen onu boş ver. Bak balon kafa bunlar da var. Gördün mü? Bak buradan uzayı, güneşi şey yapabilir ama güneşe doğru bakma, tamam mı? Bunda güneşe doğru <laughs> bakma bakma. Bakma güneşe doğru. <laughs> Yanlış koydum. Neyse arkadaşlar bunlar harbiden yanlış oldu. Eyvah çocuğun gözler gitti. Nasıl koyacağız bunu? Şöylesine mi bırakacağız? Işıkları aç ya. Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar bu tarafa doğru bakacaktık. Tamam. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunun gözleri birazcık yorulmuş olabilir. Tabloyu bırakacağız. Bayağı güzel. İyi misin? Kendine geldin mi? Git suya falan gir lan. Yüzünü falan yıka. Gözüne su tut ya. Gel gel 2 dakika. İleri doğru yürü. Yürü. Birazcık daha. Bir adım daha at, ben seni kurtaracağım. Bir adım daha at. Bir adım daha. Hadi. Geldin mi? Eğil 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 eğil. Heh, tamam. İyi misin? Geldin mi kendine? Geldin mi kendine? Git. Tamam tamam. Tamam sakin ol. Boğulacağım diyor ya. Arkadaşlar süs olarak da şunları şuraya bırakalım. Bir dakika. Bunu da buraya bırakalım. Eyvah bu resmi nereden buldun sen? Ben mi? O bunu kim koy? Ben koymadım. Yok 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 ben çalmadım. Ben çalmadım. Ben çalmadım. Ben çalmadım. Git. Arkadaşlar yanlışlıkla balon ninenin resmini koymuşum ya. Aha elmas geldi lan. Aa vallahi elmas geldi. Vallahi elmas geldi. Tamam yaptım ya. Elmas geldi ya. Vay maaşım yattı. İstifa ediyorum diyor. Baksanız arkadaşlar okul nasıl oldu? Güzel oldu. Buradaki şeyleri de temizlemenin yöntemi şu. Bakın şu şekilde. Temiz bir hale alabiliyorsunuz yani. Bayağı güzel. Fazladan birkaç tane yaptım. Bir tane sandık yapalım buraya. Sandık yapacak odunum kalmadı. Her şeyi ben yapıyorum zaten. Balon kafa beleşten elmas gidiyor. Yani Süleyman abiye bak. Beni kullanıyor ya. Balon kafa resmen şu anda beni kullanıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ben hemen bir tane sandık yapayım. Sandığı da şuraya bırakalım arkadaşlar. Öğretmen eşyaları falan olsun. Tamam. Buraya bunları bırakalım. Öğretmen eşyaları. Öğretmen eşyaları. Öğretmen eşyaları. Şunları bırakalım. Bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Ağaç falan filan. Belki deney falan yapar. Balon dede çok sevinecek ya diyor. Arkadaşlar birkaç şey yapamadım ama Süleyman abi yaptığımı kabul etti. Bak bak balon dede çok sevinecek. Ben de o sıra elmaslarını çalarım diyor. Neredesin lan sen? Şş bana bak. Birader ne oldu? Neye geldin? Neye geldin? Söyle kayıt mı yaptıracaksın? Köylülere baksanıza ne kadar çok eğleniyorlar. <gasps> Ulan köylüyü <laughs> nereye götürdün? Lan rahat dur rahat, birisini öldüreceğim bak. Evet. <laughs> Trafik kazası. Polis merkezine gidiyorum şikayet etmeye.